iki bin on iki yılı motorlu taşıtlar vergisi tarifesi belli oldu sayın seyirciler. Taşıt vergileri bu yıl yüzde on nokta yirmi altı oranında arttı. Buyurun izleyelim. Uslu çocuktan ikinci el kırmızı metalik tek kapılı. He, fiyatı da uygun gibi ha. Hemen arayayım şunu. A- Alo?
Alo buyurun.
Ee, uslu çocuktan ilanı için aramıştım.
Aa, bir saniye lütfen. Berkay oğlum gel, ilan için arıyorlar. Berkay. <clears throat> E, alo efendim?
Ee, merhaba kardeş. Kırmızı metalik tek kapılı için aramıştım da e, kaç metrede?
E, yüz elli sekiz metrede.
Peki fiyatta bir indirim olur mu?
E, şimdi ciddi alıcıysanız bir şeyler yapabilirim.
Vallahi düşünüyorum. En son ne olur?
yirmi.
on beş veririm.
on sekize bırakırım.
on altı buçuk.
Anlaştık.
<laughs> Tamam. Yarın saat on ikide parkta buluşalım işlemler için, olur mu?
Tamam anlaştık. Al kardeş, güle güle kullan.
He, sağ ol, teşekkür ederim.
E, ben bu arabayı satmazdım ama oyuncak arabalara bile bu kadar vergi gelince mecbur kaldım. Neyse hayırlı olsun.
E, on altı buçuk liranı vereyim de ben senin. Heh, bende de oyuncak çift vardı ama vergisi yüzünden elden çıkarmak zorunda kaldım. Bunun vergisi daha az diye de bunu aldım. Hadi hayrını gör sen de.
Sağ ol.
<laughs> Hadi bay bay. Sayın seyirciler, yeni anayasa çalışmaları başladı ama görüş bildiren yok. Yeni anayasa için ne üniversitelerden ne de sivil toplum kuruluşlarından katkı geliyor. Buyurun izleyelim efendim. Ee, sevgili hocalarım, yeni anayasa için üniversitelerinizden de katkı bekliyoruz. Şu an herkes görüşünü bildirebilir. Ne dedi ne dedi? Yeni pırasa için söğüş mü bildirecekmişiz? Pırasa değil efendim, anayasa anayasa. Söğüş değil o da, görüş görüş. Siz de katkıda bulunun, yapalım şu anayasayı diyorum el birliğiyle.
Elvir Boliç'le mi? Ya o futbolu bırakmamış mıydı?
Yahu ne Elvir Boliç'i, el birliğiyle diyorum yahu. Bakın bu demokratikleşme adımı için herkes elini taşın altına koymalı ya. Ha? Fincanı taştan mı oymalı? He he, içine de bade koymalı. Tövbe tövbe ya. Arkadaş ben sizinle iletişim kuramıyorum ki. Hepinizin kulağında problem var galiba. Siz önce şu duyma probleminizi tedavi ettirin. Ben sonra gelir yine görüş isterim sizden. Hadi ben kaçtım.
Açtın mı? Nereye açtın?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya, hala konuşuyor ya.
Oh be. Gitti gitti. Arkadaş tamam, bu tehlikeyi de atlattık böylelikle.
Yani hayır, görüş bildirelim bildirmesine de şimdi içeride gazeteci kalmasın falan deriz. Sen de mi terör örgütüne destek veriyorsun diye tefe koyarlar. E, üniversiteler özerk olsun deriz, adımız YÖK düşmanına çıkar. E, karakollar şeffaf olsun deriz, yarın bir gün çekerler merkeze, gösterirler herkese. Yok arkadaş, benim görüşüm bana kalsın, ben böyle iyiyim.
Aynen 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 katılıyorum. Sayın seyirciler, Türkiye akaryakıttaki vergi yüküyle Avrupa Birliği ülkeleri arasında dördüncü sırada bulunuyor. Litredeki vergi yükü iki lira altmış kuruş olurken bir depo benzinin yüz kırk üç lirası vergiye gidiyor. Buyurun izleyelim efendim. Ee, iyi günler. Ben vergimi ödemek için gelmiştim de.
E, buyurun yardımcı olalım. Ne tip vergi ödemek istiyordunuz?
Kurşunsuz.
He, yalnız burası dizel veznesi canım. Kurşunsuz vergi yan tarafta ödeniyor.
Ha, şuradan yani. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Ben kurşunsuz vergimi ödemek için gelmiştim.
Ee, anladım. Ne kadar vergi ödeyecektiniz?
Fulleyelim kardeş. iki yüz liralık yani.
He, tamam. Ee, elli, yüz, yüz elli, iki yüz.
Buyurun.
Heh, e, tamamdır. Buyurun size bir bardak kurşunsuz benzin.
Bu ne lan? Ulan daha geçen gün iki yüz liralık vergiye bir bidon benzin almıştım.
Oho, o geçen haftaydı hemşerim. Vergi oranı bu hafta biraz daha arttı. iki yüz liranın ancak bu kadarı benzin. Gerisi full vergi.
Hey Allah'ım ya. Dökmeden götüreyim bari şunu arabaya kadar da. Ulan ne günlere kaldık ya.
Ee, evet, sıradaki.
Merhaba kardeş. otuz liralık vergimi ödemek istiyordum.
Ee, hemen yardımcı olayım. Ee, şu on, şu yirmi, şu da otuz. Hadi bakalım, güle güle git. <laughs>
Ha, güle güle gidelim de bu kadar mı? Bu kadarla mı güle güle gideceğiz? Ulan şu kadarcık benzinle nereye de gideceksek artık.
Verginin götürdüğü yere kadar canım. Verginin götürdüğü yere kadar gideceksin. <laughs> Hadi bekleme yapma, devam et. Devam et.
Evet, evet. Allah'ım ya. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.